Evet, Bul Bela programına hoş geldiniz. Bugünkü konuklarımız Abraham Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Merhaba.
Ve Fadime Hanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz. Evet, sorunlarınız ne?
Konu ne mi?
Evet,
Açık açık diyeyim mi sana?
dinliyorum sizi.
Açık açık ne diyorum biliyor musun? Sevişmek. Biz sevişmiyoruz hiç.
Beni yetmiş milyonun önünde rezil ediyorsun. Avrat.
Yapmadım. Yapmadım. Demiyorum işte bak beni konuşturmuyor. İtin oğlu, itin oğlu, itin.
Sen ne diyorsun?
Ama lütfen niye, niye şiddet uyguluyorsunuz karınıza? Neden?
Salak salak konuşmasın yani, burada yetmiş milyonun önünde beni rezil ediyor.
E tamam da ama niye şiddet uyguluyorsunuz siz şimdi?
Ne yapayım beni rezil ediyorsa? He?
Ya o bir bayan ama lütfen.
Ben de bir adamım. Delikanlı adamım.
Bak görüyor musun senin bu krolun her kadına sökmez. Sen dua et ki ben seni çekiyorum.
Sen göreceksin evde. Evde göreceksin sen.
Bak. Tehdide bak hele.
Tehdit savuruyorsunuz. Demek ki tehdit savuruyorsunuz. Hiç utanmıyor musunuz ya siz? Utanma, arlanma yok sizde.
Utanmıyorum. Yok. Yok ben utanmak.
Fark ediyorum ama.
İşte böyle bir adama çattım ben. Allah belanı versin. O emin.
Ya anlıyorum sizi, anlıyorum cidden.
Allah belanı versin. Tüm Türkiye görsün sana nasıl bela okuduğunu.
Allah senin belanı versin.
Dur bekle sana bir bela okuyayım da göre benimkini. Allah'ım sen şu adamın belasını ver.
Allah senin belanı versin inşallah.
Allah'ım sen şu adamı bana duydurma ya Rabbim. Sana ne diyeyim daha?
Allah belanı
Dur hadi.
Ya
Dur lan bir
vermesin.
siz ne yapıyorsunuz ya?
amin çekeyim. Amin. Amin. Oh ettim bu sana kapak olsun.
O kapak sana girmesin mi?
Bak. Bak.
Ya lütfen kardeşim toparlanır mısınız ya? Bu ne hal? Siz canlı yayındasınız.
Bak.
Lütfen hatırlatıyorum.
E şimdi ne yapalım?
Sen bizim köye sen bizim köye bir git bakayım nerede canlı yayın var. İyi bir canlandırsın seni orada. Benim tepeme attırma.
E, yoktur, inanırım ki yoktur.
Bak. Sus kız.
Ne utanmaz, arlanmaz, edepsiz ya.
Sus kız. Sen beni ne zannettin?
Köyden geliyor.
Biz buraya bir kere reyting yapmaya çıktık.
Aman Allah.
Hocamla bizim aramız çok güzel sevişiyor.
Evet öyle.
Sevişelim mi? Hı.
İnanmıyorum.
Biz ilk defa hayatımızda kamera gördük.
O iyi gel.
Kameraydı değil mi?
Gel Abraham.
Şuydu değil mi kamera?
Gel İbrahim bütün Türkiye'ye gösterelim porno neymiş.
Şu. Merhaba kamera. Buydu değil mi kamera? Bu muydu kamera?
Ben böyle bir şey hayatımda görmedim ya.
Biz hiç bizim köyde ne kamera vardı ne bir şey vardır. Bu avrat beni, bana bir kamera ne alır?
Aman Allah'ım. Sayın seyirciler görüyor musunuz? Ben şimdi şu anda çünkü şaşkınlıklar içindeyim.
Evet, şaşkınlıklarda ol bence.
Sen daha çok şaşıracaksın. Bütün Türkiye daha çok şaşıracak. Sen ne sandın kendini lan?
E ben burada sunucuyum ama.
Ne yapalım şimdi?
Ya siz ne edepsiz insansınız ya?
Öyleyizdir, öyleyizdir. Gururumdan ödepsizim. Ben sizin gibi yalancı değilim. Ne sandın?
Ne yalancı demek, ne demek istiyorsunuz? Siz ne mana ediyorsunuz?
Baksana bir yüzüme, gel bir bak. <laughs>
Bakıyorum.
Bak lan. Bak. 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 Ben sana ne diyeceğim bir susana. Bak. Fahişe. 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 Sana bunu kim yapabilir lan? Bak ben ne güzel diyor. Benim sorunum sen.
Karı.